Bana bırak gelsin efendim mikrofonlara. Bu ne kibir, bu ne surat. İyilik getirmez bu halleri bir bırak. Siz usta olun ben çırak, yazarım yazarım. Yeter ki beni bana bırak. Dostça görünme dost ol her daim, kanım aksa doğruyu söylemek halim. Darım çekse yine de bir hain, cellat elinden balta olana sözü neyleyim susarım. Yeter ki beni bana bırak. Gönlüm ahuzarda, düşlerim yıkık, garip ocağım tütüyor, türkülerimse yanık. Siz palto giyin, dışarısı keskin soğuk. Ben yürürüm, ayakkabım delik olsun. Ama yeter ki, yeter ki beni bana bırak. Sözün bittiği yerde başlar aşklar, çatık kaşlar boşa mermi sıkar. Şair başka söyler ama ahmak başka anlar. Cebimde delikmiş meğer, para olsa düşer o. Olsun, olsun be. Yeter ki beni bana bırak. Hiç düşünmedim şanı, şöhreti, istemem gelmesin öyle saadeti. Rabbim huzur da versin herkese şehveti, dünya malı sizin olsun, razıyım, razıyım. Yeter ki beni bana bırak. Mirasım, vasiyetim ne gizli. Yarına çıkmak istesem kalmayın asla gözü yaşlı. Cananım ve de iki kızımdan dilerim bu aşkı. Çıkarsınlar üç kitabım birbirinden özlü. Ölürüm, ölürüm. Yeter ki, yeter ki beni bana bırak. Süleyman Uyar.